Değerli ceviz üreticileri, ben ceviz araştırmacısı Selami Bayrak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda hızlı bir şekilde artarak salgın bir hale gelen ve kontrolden çıkan havai kökenli hastalıklardan bakteriyel yanıklık, uç yanıklığı ve ceviz küfü mantarlarından bahsetmek istiyorum. Ceviz meyvelerindeki bakteriyel yanıklık ve fusarium gibi bazı mantarlarla birlikte uç yanıklığı oluşturur. Bu hastalık meyvenin ucundaki siyah yanık belirtileri olan ceviz küfüdür. Burada görüldüğü gibi ceviz küfü şekilde olduğu gibi bu şekilde küf oluşur. Ceviz küfü. Bu küf genişledikçe iç kısım çürüyüp genişlemeye başlar. Böylece hastalıklarla iç kurdunun meyve içlerine kadar girmelerinin yolu açılır. Bu durum bakteriyel yanıklığın daha da artarak yayılmasına neden olur. Bu hastalıkları cevizin kalitesini bozmanın yanında büyük miktarda meyve kayıplarına neden olur. Bilhassa hasattan bir ay kadar önce olağan dışı miktarda meyveler yere dökülür. Bu nedenlerden dolayı bir an önce entegre mücadele gerekir. Entegre mücadelenin en önemli ayağı olan kültürel mücadele temizlik budamasıdır. Temizlik budaması yapraklar döküldükten sonra mutlaka yapılmalıdır. Temizlik budamasından sonra hava şartlarına bağlı olarak genellikle Nisan sonu veya Mayıs ayı başlarında zirai mücadeleye başlanır. Ancak bu yıl aşırı sıcak nedeniyle tomurcuk uyanması maalesef bir ay önceye gelmiştir. Zirai mücadelede başarılı sonuçlar almak için ilaçlama yönetim ilkelerine uymak gerekir. Bu ilkeler sırasıyla: bir, doğru zaman, doğru zamanda. 2, doğru ilaç. 3, doğru dozda. 4, doğru yere atılmalıdır. İlaçlamada en etkili tek zaman tomurcukların %20 kadarı açılıp uç tomurcuklar dua pozisyonundaki eller gibi göründüğünde ilk püskürtme mutlaka yapılmalıdır. Doğru zaman. Doğru ilaç Ülkemizde maalesef ilaçlamada büyük yanlışlıklar yapılmaktadır. Bakırlı ve mantar ilaçlar karıştırılıp atılmaktadır. Bu arada ağaçta yan etkiler yapabilir. Onun için mantarı ayrı atmamız lazım. Bakırlı ilacı ayrı atmamız lazım. Amerika ve Avrupa manzeteyi kullandığı için bakır mantar ilacı manzeteyi kullandığı için bakırla karıştırılabiliyor. Ama bizdeki ilaçlar, mantar ilaçlar maalesef bakırla karıştırılamıyor. O bakımdan mantarı ayrı atacağız. Bakırlı ilaçları ayrı atacağız. Doğru doz. Üçüncü önemli madde doğru doz. <clears throat> Dozu daha çok kutusundaki, ambalajındaki tarife göre dozu ayarlamaya çalışacağız. Doz da ise şöyle basit bir sıvı ilaçlarda şöyle basit bir kap ölçüsü var. Bunu kullanacağız. Bu doz çok önemli. Fazlası zarar verir ağaca, azı da faydası olmaz. Sıvılarda bunu kullanıyoruz. Katılarda ise şöyle yine basit. Bunu ilaç bayilerinizden alırken ilacı bunları da almanız lazım ki bu dozları ayarlamanız gerekir. Dördüncü madde ilke olarak uygulanması gereken dördüncü madde ise doğru yer. Doğru yer ağacın yaprakları üzerinde yüzeyin tamamının kaplanması lazım. Doğru yere ilaç atmamız lazım. Ağacın iç kısımlarına, her tarafına ilacın mutlaka işlemesi gerekir. Şimdi size doğru zamanı bir örnekle anlatmaya çalışacağım. İlaçlamada en etkili tek zaman tomurcukların %20'si kadar açıldıktan sonra uç tomurcukların dua eder pozisyondaki eller gibi göründüğünde ilk püskürtme mutlaka yapılmalıdır. Görüldüğü gibi eller dua eder vaziyette. Şurada görüldüğü gibi. Ama o tomurcukların tamamı açmamış oluyor. Sadece uç tomurcuklar ve %20'si kadar açtıktan sonra ilk ilaçlamanın mutlaka yapılması gerekir. Son olarak ilaçlamada dikkat edilecekler kısaca şunlardır. İlaçlama ekipmanının kalibrasyonu yapılmalıdır. İlaçlama ekipmanları çok iyi temizlenmelidir. Hazırlanan ilaç en geç 3 saat içinde tüketilmelidir. İlaçlama yağmur öncesi arıların yiyecek aramadığı saatlerde yapılmalıdır. Değerli ceviz üreticileri, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu paylaşmanızı rica ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.